Bir yılda dört mevsim var. Aynı, aynı dediğim gibi.
Okudukça daha da çok ister. Değil mi? Öyle istiyor.
Hiçbir şey bilmiyormuşum. Yani bu e, okumanın, yazmanın içinde neler varmış.
Hafızamız olan büyüklerimizi ağırladığımız yaşlılar evindeyiz ve bu yaşlılar evinde bizim birçok sosyal ve kültürel etkinliklerimiz oluyor. Toprakla uğraşıyorlar ve akranlarıyla beraber zaman geçiriyorlar. Tabii ki insanların hayalleri, hani yapamadıkları şey vardır. Büyüklerimizin özellikle de burada e, ya büyüklerimizden Ayşe teyzemizin çok büyük bir hayali varmış. Kendisiyle konuştuğumuzda da çocukken de keşke bir an önce bir siyah önlük, bir beyaz yakayla bir okula gidebilsem gibi bir hayalim var, okuma yazma öğrensem diye hayali varmış. Biz burada her iş yaptığımız gibi e, o zaman e, bu tür okuma yazma bilmeyen veya işte bazı konularda kendini geliştirmek isteyen vatandaşlarımıza da büyüklerimize de yardımcı oluyoruz. Ayşe teyzemizin bu hayali olan okuma yazmayı öğrendi. E, bundan da kalmadı, üç ayda okuma yazmayı öğrendiği gibi E, tuttu. Çok daha fazla okuma, kendisiyle konuştuğumuz söylüyor. Okudukça okuyasım geliyor ve bunu da kitaba dökecek kadar bir kendi duygularını da kitaba bir döktü. Şimdi biz Tuzla Belediyesi olarak inşallah editoryal çalışmayla beraber bunu kitabı da basımını yapacağız ve Ayşe teyzemizin e, yaşın ne olursa olsun öğrenmenin, e, bilmenin ve e, hiçbir zaman yaşı olmadığını ve ortaya eser bırakmanın ne kadar kıymetli olduğunu ve bu kitabılaştırarak da bu eseri geleceğe de biz de taşıyacağız ve herkese bir motivasyon kaynağı olacaktır, gençler özellikle. Kaç yaşında olursanız olun, işte yetmiş yaşından seksen yaşından sonra da okuma yazma öğrenip kitap yazılabileceğini biz burada Ayşe teyzemizin vasıtasıyla tüm Türkiye'ye duyuracağız inşallah.
Adım Ayşe Başoğlu. Giresun Bulancak Kayhan Köyü'nde doğdum. Ee, yirmi yaşında evlendim. yirmi otuz yedi yaşında dokuz çocuğuna beraber İstanbul'a geldim. Yol bilmeyeyim, yordan bilmiyorum. Geldim bir kırık dökük evin içine oturdum. Orada yaşam mücadelesi verdim. Okuma yazmam da yoktu. Bir bilgim de yoktu. Yani kör körüne yaşadım. Trabzon'da bir komşum vardı. O bana bir iş buldu. Bir işi. Oraya girdim. Akşama kadar çalışırdım. Çalışırken de ağlardım. Acaba benim çocuğum ne yapıyor, neydi evde? Ee, nasıl duruyor acaba diye hep onu düşünürdüm. Ee, benim bir komşum vardı. Herkes gidiyor da sen niye gitmiyorsun dedi bana.
Sen de gidelim dedi bana. O beni tavsiye etti. Onun tavsiye üzerine ben de buraya geldim. Allah beni de buraya kısmet etti. Burada da okuma yazmayı öğrendim üç ayda. Allah razı olsun bana öğretenden, beni buraya getirenden, bana bu imkanı tanıyanlardan. Yani e, onun için de çok mutluyum. Ama işte insanın içinde olunca her şeyi başarabiliyor. Yeter ki, yeter ki iste. İstediğin gibi gerisi geliyor. Önemli olan o. Oo, hem de ne demek, çok değişti. Ben e, böyle konuşabilir miydim ki? Konuşamaz, çok sıkılırdım. Ama buraya gelenden sonra yani e, herkesle iç içe oldum. Herkesle bir diyalog kurdum. Daha iyi bir imkana sahip oldum. Daha iyi e, geleceğim için, herkes için, daha benim için de çok iyi oldu. Herkes için de iyi oldu. Yani bura bana bir ilaç gibi geldi. Allah'a çok şükür olsun. Hem de ne kadar, hem de ne kadar, baştan göğe kadar. O kadar mutluyum ki bir sorma beni. Sanki on beş yaşına geri döndüm. Hiç büyümemişim, yeni yetişiyormuşum gibi geldi bana. Yani ne diyeyim, ilaç gibi geldi bana. O kadar şeyler varmış ki o okuma yazmanın içinde. Yani e, algıladıkça insan kendinden geçiyor. O kadar isteyeyim okumayı ki istedim de ve öğrendim de ve yazdım da, bunu da başarabildim ki ne mutlu bana.
Yani
Hiç daha sırtım yere gelmez. yetmiş yaşında gerçekleştirdim, gerçekleştirdim çocukluk hayalimi. Sanki geriye dönmüş gibi böyle bir hayal kuruyorum kendimde. Öyle bir e, hayata sahip oldum yani. Hiç kafamdaki bütün sıkıntılar, düşünceler hep gitti okuyandan sonra. Öyle bir mutlu oldum ki, öyle bir huzurlu oldum ki dünya benim oldu sanki. Onlara çok mutlu oluyor. Nasıl öğrendin, nasıl ettin sen diyorlar bana. Yani ben istek olunca istediğin her şeyi yapabiliyormuşum. Ben de bunu yapabildim çok şükür. Ne mutlu bana. Ne buldu Türk, Türk'üm diyene. O kadar önemliymiş ki. Yani ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Yani cahilmişim. Bir şey bilmez e, biriymişim yani. Bunu okuyandan sonra bu e, ilmin içinde neler varmış. Hepsini biliyorsun mesela. Her şeyi biliyorsun. Hele Arapçanın, Türkçenin Arapçası şeyi var, e, meyalleri var. Meyallerde neler var. Onlar çok hoşuma gidiyor. Ben üç kere Türkçesini hatim ettim. Şimdi daha çok iyi bilgi edindim Türkçesinden.
Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuyorsun şu an, değil mi?
He he, Türkçe okuyayım, evet.
Peki kitapta okuyor musun?
Tabii ki.
Normal roman falan da okuyor musun?
Evet, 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 şimdi okuyorum, tamamen okuyorum.
Mesela.
Evet, bir hayalim vardı, onu da gerçek oldu, onu da yazdım. Yani bütün yaşadıklarımı e, imkanım oldukça evde yazdım.
Kitaba döktüm. Yapacağım bunu dedim, yaptım ve başardım da çok şükür. Bu imkana da sahip oldum. Pandemiden dolayı evde kaldım. Onu da yavaş yavaş yazabildim yani, yazdım çok şükür. <laughs> Evde vardı çocuklardan kalma bir defter vardı, onu buldum. Ona yazdım ya daha doğrusu. <laughs> Evde buldum bu defteri ben, çocuklardan kalma bir defteri. Dedim buna yazayım, nasıl olsa kalın bir defter dedim. Benim de hikayeme bu yeter dedim. Sonuna kadar gelir herhalde dedim. Yazdım, e, aklıma geleni yazdım. Ne yaşadımsa, ne yaptımsa işte çocukluğumdan beri e, hangi sıkıntıları yaşadımsa e, aklıma gelen sıkıntılarımı yazdım.
Acılarını mı yazdın?
Tabii, tabii sıkıntılarımı yazdım. Ne yaşadıysam onu yazdım. Hayatın defteri odur yani. <laughs> Benim içimde dert çokmuş demek ki. Çoğunu da, da dökmüşüm, aklımdanı dökmüşüm, hiç de unutmamışım. Demek ki unuttuklarım da vardır arasında ama lakin e, aklıma geleni yazdım. Ama kendi hikayemi yazdım. Kendi yaşadıklarımı yazdım. Benim hayatım bir hikaye oldu. İşte şimdi de kitaba döktüm. Allah'a çok şükür olsun o kitabı yazdım ya. İstiyorum tabii herkes okusun ki ders alsın. Allah razı olsun, Sadi Yazıcı Başkanımız geldi. Bana söz verdi. Kitabını e, yapacağım, çıkaracağım diye. Ya beraber de okuduk. Çok beğendi, çok mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. O mutlu oldukça ben de mutlu oldum. Allah razı olsun Sadi Yazıcı'dan. E, bunu bir kitap haline getirelim dedi bana. Ben de teşekkür ettim. İnşallah bir kitap haline getirirsek daha mutlu olacağım. Ben bu yaşta başardıysam eğer, buraya kadar geldiysem tavsiyem de onlara olsun. Onlar da daha iyi yere gelsinler, daha iyi başarılı olsunlar. İleriye dönük onların da hayatı güzel yerlere gelsin. Güzel insanlar olsunlar. Bir, bizim bu milletimize, vatanımıza hayırlı bir evlat olsunlar inşallah. Ben onu beklerim. Gelecek nesillerden, gelecek evlatlarımızdan her zaman onu tavsiye ederim onlara.
A.